Şu an depodan teslim alıyorum. Heyecanlananlar.
Dün geldiğim şey Mert'li.
Kocaman bir scooter.
Oğuzhan Yıldırım siz değil mi?
Evet abi.
Bir TC alayım.
510.
Şuraya ve şuraya bir imza alayım. Tamamdır abi. Hayırlı olsun, hayırlı günler.
Allah razı olsun. Bu bende kalıyor.
O sizin abi, aynı.
Eyvallah. Ürünümüzü aracımıza yükledik. Arkadaşlar, Ahmet abinin Honda Goldwing aldığı videodan sonra ben de dedim ki konforlu, kaliteli ulaşım aracı almam gerekiyor. İki tekerlekli olması gerekiyor dedim ama benim motor ehliyetim yoktu. Bu yüzden B ehliyetimi dahi olmadan kullanabileceğim scooter'ım hayırlı olsun kanala. Gelin sizlerle beraber Segway Ninebot F3 Pro'nun kutu açılışını yapalım. Yine sahildeyiz. Yine tabii ki scooterların efendisi <laughs> Atakan'la beraberiz.
Merhaba abi.
Biz bu scooter işini sevdik. Aslında başlangıçta aldığımızda hani böyle kısa sürede bineriz, İşte işimizi görsün yeter mantığındaydı.
Yani
Ama bir süre sonra baktık ki biz bununla ulaşım ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Tatillere götürüyoruz. Atakan özellikle okula giderken götürüyor. İşte günlük hayatta buraya gelirken götürüyorsun.
abi ben çok kullanıyorum. Metroya, işte Marmaray'dan buraya ve en son zamanlarda şeye başladım ben. Yakın, Esenler'e yakın bir yerde gideceğim bir yer varsa o scooter'la gidiyorum. Araba çıkarmıyorum. Halı sahaya falan gittim ben geçen onunla böyle.
Değil mi?
Çok kolay oluyor çünkü.
Çok iyi abi.
Yani esiyor, rahat, park etme derdi yok. Koydum soyunma odasına. Kilitledim kapıyı, çıktım halı sahamı yaptım, aldım geri gittim. Çok keyifli oluyor.
Ben de markete gidiyorum abi bunda. Sapanca'da özellikle marketten bir küçük eşya alıyor, tamam mı? Çocuk gibi abi atlıyorum onu, hemen patır patır gidiyorum. Bununla daha hızlı gideceğim inşallah. Yani daha performanslı gideceğim.
Abi çok keyifli. Ya çok böyle basit ya ve hani çok kolaylaştırıyor işi.
Evet.
Bir derdi tasası yok işte motoru çalıştırayım, park edeyim falan hiçbir şey yok. Bas düğmesine git, istediğin yerde yanına götür, mis gibi iş. Çok hızlandırıyor her şeyi.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Boyutlar da güzel. Hep bagajımda gezdiriyorum. Her zaman bagajıma koyuyorum. Şimdi Segway markasını kullandık. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda BİM'den bir ürün almıştık. Kullandık. Tabii biz hanımla beraber de geziyoruz. Serdivan'da bizi gören çok oluyor bu arada. Hani selamlaştığımız bir sürü arkadaşımız oluyor. Dedi ki bir cihaz daha alalım. Konforu arttıralım. Çünkü bizimkinde süspansiyon yok. Bu F3 Pro ile beraber aslında önceki benim kullandığım cihaza göre çok fazla farklılık var. İşte 1200 watt. Burada maksimum menziliniz 70 kilometrelere kadar çıkabiliyor. 50 kilometre ortalama sizlere sunuyor. TFT bir ekranımız gelecek, boyutlar büyüyecek. Dual suspension, yani aslında çift amortisöre sahip olacağız. Şöyle beraber gelin açalım. Ben sabırsızlanıyorum artık. Şu güzel kutu açılışını beraber yapalım. Yine kutunun üzerindeki bilgilerden sizlere hızlıca devam edeyim. Kutu bu arada çok güzel. Büyük bir kutu. Arabanın bagajına sığdıramadık. O yüzden Tesla'nın arka koltuğunu yatırarak taşıdım arkadaşlar bunu. Bakın burada bilgilerimiz var. 550 watt sürekli veriyor. %24 bayır çıkabiliyor 75 kiloyla. Benimle beraber bu %20'lere düşecektir büyük ihtimalle. Deneyeceğiz. Burada kilogram da çok önemli, onu söyleyeyim sizlere. Motorun yapısından bahsetmiş. Burada dijital ekranımız var. Bunu göreceğiz birazdan. Kasadan bahsedilmiş. Tabii ki hidrolik süspansiyonlarımız var. Evet. Bu şekilde birçok bilgimiz var. Ekstra arkadaşlar bunu Apple cihazınızla eşleştiriyorsunuz ve iPhone'u bul olarak kullanabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir durum var. AirTag, AirPods bu tarz ürünlerde telefonunuzdan bul uygulamasına girerseniz de orada nerede olduğunu sizlere gösterir. Tüm dünyada. Çünkü yanındaki iPhone'lara bağlanarak bilgi alır. Bu da aynı şekilde çevresinde herhangi bir telefon geçtiği anda diyelim ki Allah korusun bir çalınma vakası oldu. Ancak siz bunu takip edebileceksiniz. Nerede olduğunu bulabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bu da ekstra bir özellik bu cihaz için. Şimdi artık şu üst kapağı kaldırma zamanı. Atakan sen de kaldır orayı. Evet. Şöyle cihazımıza kavuşalım. Tabii şimdi aracın üzerinde yazmıyor, kutunun üzerinde yazmıyor ama bakın artık sinyallerimiz olacak. Çok daha güvenli bir halde gezeceğiz. Yine diğer kutuda olduğu gibi burada kuruluma destek olan ekipmanlarımız var.
Bu sefer fazlamız da var abi.
Evet, fazla var dediğin gibi.
O siyah parça fazla.
Aynen öyle. Bir açalım bakalım neler çıkacak. Şarjımız daha hızlı olacak. Bu cihazın şarjı daha hızlı. Şimdilik kenarlara koyuyoruz. Bunları da elbette çöpe atacağız. Tekrar kutumuzu toparlayacağız. Bilginiz olsun. Şöyle bir parçamızı da alayım şöyle dışarıya. Evet. Kaldıralım mı Atakan?
Kaldıralım abi. Bu direksiyona bak. Direksiyon da boşta bu sefer. İkisi de ayrı parça olarak gelmiş.
Ha. Ama bir dakika. Şey, bu sefer ayrılmamış şeyden bak. Oradan ayrı değil, buradan ayrı.
Evet, bu sefer kafa ayrı.
Evet.
Kafayı ne yapacağız? Şöyle kabloyu içeri sokup kafayı takacağız.
Değil mi? Tamam, şunu bir alalım.
Yalnız abi ilk gösterim olarak da
Of ya var ya. Kocaman durmuyor mu?
harbiden çok güzel duruyor. Çift fren ve motosiklet gidonu gibi şu anda bayağı görüntü.
Evet, şu an gidon ağır ve büyük yani.
Tuşlar falan da var. Hız sabitleyicinin tuşu var, farın tuşu var.
Abi Goldwing'de de vardı bunlar. Şimdi görüntü koyayım. Goldwing'in birebir aynısı işte. Geçici olarak oraya takalım.
Aynen.
Evet.
Bu aynen.
Bunların vidalarını takacağız. Orada geldi kutunun içinde. Şimdi
Ki oradan yine katlanıyormuş abi. Şuradan katlanıyormuş.
evet. Şunlar çok güzel hissiyatta ha.
Evet, çok yumuşacık böyle.
Vallahi ben sana diyorum.
Sinyaller burada.
Ben buna hiç arkadaşlar bakmadım. İnternetten buldum, araştırdım, videolarını izledim. Yani canlı olarak görmemiştim. Burada da bir şey var.
Şarj aletimiz bu galiba abi.
Bu nedir abi? Bu da şarj cihazının adaptörü.
Kablo. Bugün
Smart Light barımız var. Gündüz dediğimiz. Atakan bunda bak bir de gündüz ledi geldi biliyor musun? Burası da far. Şuraya çantamızı asacağız. Evet, 5 kilogram taşıyor. Mesela marketten aldığımda ben kolları takıyordum, artık buraya takarım. Şimdi Atakan çıkarıyor muyuz abi?
abi artık çıkaralım.
Bir dakika, onu nasıl çıkaracağız? Vallahi.
Ben bunu buradan aldım.
Şuradan da ben aldım.
Tamam abi.
3, 2, 1. Hadi bismillah. Evet.
Ağır. Ağırlığını hissettiriyor abi.
Şöyle ayağını hemen açtım. Bunun ayağı daha kullanılabilir. Daha kolay.
Burada bir şey kaldı mı bakalım abi hemen.
Evet.
Kalmadı. Burası artık boş.
Tamam.
Şöyle kenara çekelim.
Kapatalım, kenara kaldıralım. Cihazımızla ilk karşılaşma diyebiliriz. Lastiklerimiz biraz daha farklı, 10 inç ebatında ve aslında bunlar patlamayan lastik olarak geçiyor. Daha da yumuşak. Yani süspansiyonun etkisini daha da arttırıyorlar. Atakan acayip görünüyor tasarım, biliyor musun?
Abi ütopik bir tasarım var.
Çok rengine falan hasta oldum. Böyle şey mat gri.
Bir de abi şu kafa tarafı çok sert duruyor. Amortisörün olduğu yer.
Evet ya, şurayı çok güzel yapmışlar değil mi? Yedirmişler yani tasarıma.
Bir de burası taşımak için gibi sanki abi. Baksana buradan tut böyle kaldır.
Büyük ihtimalle evet.
Dediğin gibi amortisörlere zarar vermemek için buradan taşıyacaksın.
Abi çok mantıklı. Geçen sefer gibi buradan katladın, buradan kaldırdın, devam.
Doğru arabaya. O kadar ağır da gelmedi bak seninle beraber kaldırınca. Normaldi yani.
Abi biraz daha ağır öncekine göre ama taşımayacak bir ağırlığı yok bence.
Evet. Arka disk fren, ön disk fren. Buna paspas yapan var biliyor musun? İnternette araştırdım parçalarını.
Abi yapılır.
Paspas var.
Ama dünya malı dünyada kalır ya.
<laughs>
Şöyle bunu da atıyorum şeyin kutunun içine.
At. Kutuya atalım evet abi. Heh. Ayrı ayrı frenlerimizi kullanabiliyoruz. Şöyle hütleyicimiz yine var. Önceki versiyonda da vardı. Buradan ekranımızı yöneteceğiz. Şimdi ekranı bir açmak istiyorum. Arkadaşlar burada önemli bir not bırakılmış bizim için. Cihazı açmadan önce 3 saniye şarj etmemizi istiyor. Büyük ihtimalle bataryayı korumak adına bu. Sonrasında normal kullanıma geçebilirsiniz diyor. O yüzden biz de şimdi bir petrolden rica edeceğiz şarj için. Arkadaşlar petrolden rica ettik. Şöyle prizi taktık. Bakalım açılmasını bekliyoruz. 3 saniye geçti. Basıyorum abi. Then power on the scan QR.
Geldi.
Evet. Ya sinyalleri Amerikan yapamaz mıyız sinyalleri?
Bir de ötüyor.
Amerikan Park.
Abi Amerikan bağlasak buna var ya tam dekorda olur.
Otomatiği göstersene arkadaşlara.
Abi şöyle bir kere bastık para çık. Bir kere daha bastık otomatik para çık.
Otomatik var bizim arabada yok arkadaşlar.
Neye göre şey?
<laughs> Çok iyi. Hemen şurada modlarımızı değiştirebiliyoruz. Bakın şöyle Walk, Eco, Drive ve Sport diye. Ben sürmek için sabırsızlanıyorum. Şu anda %75 şarj var. 50 km menzil gösteriyor. Sinyali nasıl yaptım bu mu?
Evet abi.
Dur şimdi biz arkadaşlar sahile gideceğiz. Sahilde sizlere bunların hepsini göstereceğiz. Şimdi ilk sürüşümü yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Atakan şunu sür abi. S-Class. Bak sana abartmıyorum bak.
Abi
<laughs> Kanka acayip alakasız değil mi?
bir şey diyeceğim. Çok farklı bu, alakasız. Çok alakasız. Bu bildiğin gemi gibi bir şey ya.
Çok konforlu oğlum. Değil mi? Yüksektesin.
Yüksek, ağır, çevirmesi daha farklı.
Dönerken yatman gerekiyor böyle. Yatarak dönüyorsun.
Abi direksiyon çevirmek yok bunda.
Kullan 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 bir tur daha at. Ondan sonra gidelim.
Bundan sonra şey abi virajda. Şöyle.
Baksana şuna ya.
Kafa kaldırıyor değil mi abi?
<laughs> Aynen.
Vallahi kafa kaldırıyor.
Güç var bunda. <laughs> Arkadaşlar biz Atakan'la ikimiz bayılıyoruz böyle mobil ulaşım araçlarına. Müthiş oluyor. Kesinlikle 4.
Abi bir şey diyeyim mi?
Oğlum sen ne manyaksın ya.
Bununla fena teker yapılır.
Ya.
Acayip şey.
Kanka.
Acayip kalkıyor gidiyor.
Bayağı kalktın yani, gördüm ne kadar kalktığını.
Çok ayarı var bu arada. Yani şey falan var. Katladığında otomatik kendi kapatma ayarı falan var uygulama.
Uygulaması arkadaşlar çok detaylı bir uygulama. Tüm işte yol verilerini veriyor. Ayrıca navigasyon açtığınızda onu merak ediyorum. Bir dakika bir görüntü alayım. Bakın P'ye aldı kendini. Böyle durumlarda mesela gitmek istiyorsunuz. P'den çıkarmak istediğinizde bir frene basmanız yeterli. Hemen D'ye atıyor kendini. Bakın arkadaşlar, uygulama içinden konum giriyorsunuz ve sizlere nasıl gideceğinizi, işte 50 metre sonra döneceğinizi, navigasyonda neler yapacağınızı her şeyi anlatıyor.
Abi kaç dakikada gideceğini.
Bak navigasyonu ekranı büyük ekrana aldı. Hızlı sağ alta aldı.
Bu da kaç dakikada gideceğim ve kalan mesafe büyük ihtimalle.
Evet, aynen öyle. Şimdi jelatini sökmüyorum özellikle. Bunu <laughs> arkadaşlar ekrana jelatin yaptıracağım. PPF kaplatacağım. Çünkü değerli bir ürün. Ama çok güzelmiş. Yani bunun üst modellerini de şimdi merak etmeye başladım. Atakan. Bu iş bitmez.
Abi işte bağımlılık galiba ya bu. Motosiklet gibi. Hani şimdi bunun bir üstü falan falan derken böyle bambaşka noktaya gidecek.
Evet. Yani bu iş bitmez abi. Bunun devamı gelebilir yani. Hiç belli olmaz. Bir delilik yapabilirim.
Abi bunun devamı gelirse abi beklerim hemen.
Bir gün gelmişim go-kart'la gelmişim buraya.
Hemen ara sahildeyim direkt.
<laughs> Çok keyifli olur.
Aynı saniye.
Evet arkadaşlar, biz sürmeye devam ediyoruz. Sakarya'da videomuzu sonlandıracağız. Orada da sizlere güzel görüntüler alacağım. Drone görüntüleri göreceksiniz. Şimdi evde şarjımızı yaptım. %100 ile spor modda 50 km veriyor. Şöyle diğer modlarımızı da hızlıca göstereyim sizlere. İşte Walk 70, Eco 70, Drive'da 60 veriyor. Ama çok büyük menziller bunlar. Ben asansörümüz olduğu için eve taşıyıp rahatça şarj edebiliyorum. Arkadaşlar şu an dik bayırdayız. Hold'u aldım. Bu şekilde park edebiliyorum. Hanımla beraber sürüş yapıyoruz. <laughs> Onunki çıkmıyor artık. Onunkini de değiştirmek lazım. <laughs> Niye seninki çıkmıyor ya? Getirsene scooter'ını. Getir bakayım. Seninki de konfor da yok ya. Ben bunu hayatta vermem sana, haberin olsun. Yok olmaz. Evet arkadaşlar, hanımla beraber biniyoruz. Hanım uçtu gitti. Köprünün altından geçti şu anda. Çarşıda işlerim vardı. Hemen skuter'a atladım geldim. Böyle park ediyorsunuz. Hiçbir park derdi yok. Şu anda Sapanca'da hız sabitleyiciyi aldım. Sahile doğru ilerliyorum. Bayır, herhangi bir şey derdimiz olmadığı için çok rahat. Arkadaşlar deneyimlerimizi arttırıyoruz. Sizlere ayrı bir video çekeceğim bu arada. Yani bir hani ekmek <laughs> almaya, börek almaya gitmek istiyorum şehir içinde özellikle. Araçların bile zorlandığı bir bayırdayız. Şöyle %84 şarjımız kaldı. 96 ya da 95 ile çıkmıştım. 48 kilometre menzil vardı. 42'ye düştü. Geldiğimiz yol ama 2,5-3 kilometre falan. Çünkü 1'e 2 yaktı bayır, ciddi bayır olduğu için. Ancak şimdi iniş yapacağız. İnişte rejenerasyonla enerjimizi geri kazanacağız. Aslında bahçemize kadar geldim. Burada bahçemiz var. Yani aslında şu anda büyük bir işimizi gördü. Bazen bir şey unutuyoruz bahçede. Onun için araba çalıştırıyordum. Artık çalıştırmayacağım. Bununla gidip geleceğim. Bir de şu olay çok hoşuma gitti. Scooter'ı taşımakla uğraşmıyorsunuz. Ayaklarını çekip frene biraz uzun süre tutuyorsunuz ve hill hold devreye giriyor. Ve bu sayede holding sayesinde hold vardır ya araçlarda, onun gibi frenleri kasıyor. Bu şekilde dilediğiniz gibi park edebiliyorsunuz. Bakın şu an isteseniz de gitmez. Bayır aşağı olmasına rağmen. Bu arada o fren için de enerji harcıyoruz. Bakın burada enerjiyi sürekli takip ediyorum. 40-50'lerdeydi. Şimdi standarda dönünce 10 oldu, 5 oldu. Bak hold devreye girince 80 wattlara çıkıyor. Çok iyi detaylar. Ben severim böyle teknik detayları. Evet, şöyle Yiğit'le Ertuğrul'la geziyoruz. Nasıl Yiğit, güzel mi? Tam senlik bu.
E2 Plus Yiğit'e yakışıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere kısa bir özet geçeyim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir önceki cihazımız maalesef beni Beşköprü'nün bayırlarında çıkarmıyordu. Ancak artık bununla rahatça çıkıp ekmeğimi almaya gidebiliyorum. Marketime gidebiliyorum. Hatta daha da uzun yollar yapacağım, tecrübeleneceğim. Tabii ki kurallara uyarak, tabii ki bisiklet yollarını kullanarak bu cihazı kullanacağız. Çünkü ana yolları kullanmak kesinlikle ve kesinlikle tehlikeli. 1200 wattlık motor ile beraber bizleri rahatça ilerletiyor. Ekstra şundan da bahsetmek istiyorum. Telefondaki uygulamada ayarları yaparken sizleri Segway Lab olarak bir yere yönlendiriyor. Burada arkadaşlar aslında cihazın biraz daha farklı özelliklerini açabiliyorsunuz. Mesela yokuşa geldiğiniz anda ekranda Uphill 10 yazıyor ve ondan sonra çok daha performanslı bir şekilde çıkmaya başlıyor. Bunu Eco modda da aynı şekilde kullansanız daha iyi. Hemen yokuşu gördüğünde o özelliği açıyor ve tüm gücünü kullanıyor. Bu tarz güzel farklı özellikleri var. Sizlere ilerleyen zamanda daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışırım eğer sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ücretinden bahsedeyim. İnternette araştırırsınız zaten. Segway Ninebot F3 Pro diye baktığınızda 36.000 lira, 35.000 lira civarında bir fiyat etiketine sahip, bilginiz olsun. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Aklınıza bir şey takıldıysa lütfen yorumlara yazın. Sizler de kullanıyorsanız scooter lütfen markalarıyla beraber bizlere deneyimlerinizi aktarın. Bizler de bilgilenmiş olalım. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.